Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün kendi sunucumuzun e, tanıtımını yapacağız. E, tek başımayım. Tek başıma güzel bir tanıtım yapacağız. Sunucuyu e, elimden geldiği sürece bilgilerini vermeye çalışacağım beyler. Sunucunun ismi Last Roleplay, biliyorsunuz. E, Last Roleplay'i kendi sunucumuz olarak açtık beyler. E, bütün bilgiler ilk önce açıklama kısmında mevcut. Açıklama kısmından gidebilirsiniz. Şöyle e, direkt göstereceğim sağ solu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, sunucu e, medium global bir kom- e, şeye sahip. Yani istediğiniz gibi Türk karakteri de açabiliyorsunuz, yabancı karakter de açabiliyorsunuz. Öyle bir isim şeyi falan yok, sınırı yok. İstediğiniz role girebiliyorsunuz beyler. E, sunucu medium, e, parayı kasmamız kolay. Amacımız e, sunucuya girerken amacımız ne beyler? Rol yapmak. Ee, o yüzden bizim her zaman desteklediğimiz bir şey var. Sunucuya herkes rol yapmaya giriyor, para kasmaya değil. O yüzden hard değil medium'u e, uygun gördük ama jail süreleri olsun, cezalar, banlar olsun, süreleri fazla olacak beyler. E, o konuda da bunu belirtmiş olayım. Süreler, ban, ceza süreleri, jail falan e, süreler fazla olacak. Bunun bilgisini vereyim. O yüzden dikkatli olun. Ee, şimdi donate araçları göstermeye gideceğim. Donate araçlardan sonra size biraz mesleklerden bahsedeceğim. Ee, biraz e, şimdi beyler e, donate araçları göstereceğim. Ondan sonra da biraz meslekler hakkında bilgi vereceğim. Ee, hani çoğunlukla böyle bir rol ortamlarını göstermeyeceğim. Hani şöyle falan gösteririm ama zaten buralar bildiğimiz e, genellikle her sunucuda olan e, rol ortamları beyler. Gördüğünüz üzere burada bir arkadaşımız benzin alıyor. Şimdi size e, donate araçları göstereceğim. Bak ben yine bug'a girdim ya. Bak, ha tamam düzeldi. Bak koşum değişti. Abi benim koşu neden böyle oluyor? Biri değiştiriyor. Koşuya baksana, koşum böyle kaldı. Şimdi beyler e, donate hakkında donate karakterlerimiz bunlar. E, gördüğünüz gibi donate skinlerimiz bunlar. Onun dışında e, donate araçlarımızda şöyle göstereyim beyler. Burada bir Dodge'umuz, e, Lamborghini'miz, Porsche'miz üstü açık. E, çoğunlukla her sunucuda göremezsiniz bu araçları. Bu spor araçlar çoğunlukla yoktur. Genellikle iki üç tane koyarlar. Bir tane B M W'miz var, e, dört kapılı. E, diğer şeylerde, sunucularda olduğu gibi bir tane dört kapılı B M W'miz var. Altın kapılı, e, kaplı neredeyse. İçini şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi içi on numara. Bu aracımızın da her bütün araçlarımızın fiyatlarını göstereceğim. Araçlarımızın içi çok güzel beyler. Gördüğünüz gibi iki kişilik böyle araçlarımızda mevcut. Cadillac'ımız var. E, hem legal hem de illegal. E, çok uyan bir araç. Cadillac dört kişilik. Bu aracı da sahip olabiliyorsunuz. Şurada zaten deneme yerimiz var. Donate araçlarımız böyle. Donate skinlerimiz de böyle. Şimdi size e, bir sıradaki şeye geçeceğim. Fiyat konusuna geçeceğim arkadaşlar. Fiyat konusuna geçmeden önce de size birçok söyleyeceğim şey meslekler. E, sunucumuzda şu anda kenevir ve Tırcılık mesleği bulunmuyor. Tabii ki de bunlar bir iki güne eklenecek. Eklenene kadar da biz, e, farklı bir şey düşündük. Amacımız beyler, e, sunucu biliyorsunuz medium. E, medium sunucuda para kasmak o kadar da zor değil. E, biz beyler otobüsçülüğü, çöpçülüğü ve kamyonculuk mesleklerine çok önem verdik. Buradaki amacımız, e, otobüsçülük olsun, çöpçülük olsun. Özellikle çöpçülük yapan arkadaşımız çok var. Bak bak görüyor musun? İki ara, üç araba kalmış yani deli gibi çöpçülük oluyor beyler. Ee, çok meslek işliyor. Çöpçülük mesleği çok işliyor. Otobüsçülük mesleği de çok tercih edilen meslekler arasında. Bir de kamyonculuk mesleğimiz var. Kamyonculuk mesleği de göstereyim. Gördüğünüz gibi çöpçülük mesleği deli gibi akın akın aktif. Şimdi beyler, ee, bir diğer şeyi söyleyeceğim. Donate fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Şöyle donate bilgilendirmeyi de yapalım. Araçlardan başlayacağım. Araçlardan başlamak için donate, ee, garaja gideceğim. Çünkü size fiyatları söylemem lazım. Umut da oyuna girmiş. Beyler bu gördüğünüz Dodge'un fiyatı elli T L. Bu gördüğünüz Dodge'un fiyatı elli T L. Bu gördüğünüz Lamborghini'nin fiyatı yetmiş beş T L. Porsche'mizin fiyatı elli T L. Uygun ve güzel araba. Ee, direkt burada bir araba, ara, aracımız var. Aracımızın fiyatı elli beş T L. Bu arabada güzel araçlardan biri ama Porsche bayağı iyi. İçi dışı Porsche'nin bayağı. Dodge'un zaten içine söylenecek bir laf yok abi. Ee, bir tane burada Ferrari'miz var. Ee, Ferrari'mizin fiyatı uygun. Uygun tuttuk fiyatları. Ferrari'mizin fiyatı da elli T L arkadaşlar. Bir B M W'miz var. Şu an kendisi burada yok. B M W'mizin fiyatı dört kapılı B M W altmış lira. Ee, gördüğünüz on numara içi dışı gerçekten parlıyor araç. Gördüğünüz aracımızın fiyatı da şöyle tekrar içini açayım. Aracımızın fiyatı seksen beş T L arkadaşlar. Sunucudaki en pahalı araçlardan biri. Yanındaki direkt iki kişilik bir aracımız var. O da kırk beş T L. Ee, sunucudaki en ucuz araba bu beyler. Ondan sonra elli liralık araçlar geliyor. Sunucudaki en ucuz araba bu kırk beş T L ve içi de beyler cidden, cidden kırk beş T L'ye değer bir içi var. Cadillac'ımız var. dört kişilik hem legal hem illegal için on numara bir isim. E, isim diyorum araç. Ee, Cadillac'ımızda arkadaşlar seksen beş T L bir fiyatı mevcut. Direkt çıkalım. Direkt çıkalım. Direkt çıkalım. Ee, kamyoncu, e, tekrar meslekler hakkında bilgi verin beyler. Ee, su-, oyuncularımız güzel para ve iyi para kassın diye sonuçta amacımız rol yapmak, e, sabah akşam para kasmak değil. O yüzden beyler hem otobüs hem çöpçülük hem de kamyonculukların mesleği bugün güncellendi. Fiyat güncellemesi yaptık ve fiyatlar, e, zam geldi. Yani, e, atıyorum alıyorsanız iki bin alacaksınız üç buçuk bin. E, fiyatlar beyler bak görüyor musun? Çöpçülük çok var.
Şu an tırcılık yok. Tırcılık ileride de olabilir mi olmayabilir mi bilmiyoruz. E, amacımız oyuncuları şehir içinde tutup buradaki e, rol ortamlarını art-, e, arttırmak. Amacımız bu şehir içindeki yollar kalabalık olsun. Oyuncular burada aktif olsun. Tırcılık biliyorsunuz oyunun bir öteki tarafında. E, oyuncuları dağıtmaya gerek yok. Ama şu anda yok ama ileride olabilir e, tırcılık. Onun dışında şöyle göstereyim. E, şu motelde bir tane şeyimiz vardı. Hastanemiz burası. E, şurada done, e, şeyi göstereyim. Zengin galeri miydi burası? Burada sultanlarımız yüz altmış K piyasa değeri. Ee, direkt size silah fiyatlandırması da yapacağım. S-, e, silah bi-, silah bilgisi de vereceğim. Sniper seksen beş T L, e, A K kırk beş, Auto Shotgun kırk, Tec dokuz otuz beş, e, Rifle, e, otuz T L, Uzi yirmi beş, Shotgun yirmi, Katana on T L, sınırsız el bombası on T L, çok etkilidir bu arada. Sınırsız C dört en çok tavsiye ettiğim bir, e, şey. Sınırsız C dört on T L ve Molotov var. Molotov'umuz da tanesi iki T L arkadaşlar. E, bunlar böyle daha çok bilgi hakkında bilgi almak istiyorsunuz, açıklama kısmındaki Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Discord adresimize gelebilirsiniz. Şimdi, e, neye göstermedik? Şunu söyleyeyim. Çeteler, e, sunucumuz genellikle bazı sunucular full mafya üzerine gider. Bizim sunucumuz arkadaşlar hem mafya hem çete, ama çete bir sıfır önde diyelim. Çete, e, çeteye daha ağırlıklı veriyoruz. Şu anda, e, Ballas çetesi kuruldu. E, ga-, tam kurulmadı. Kendi aralarında toplanmaya başladılar. O yüzden beyler geç kalmayın. E, eğer Ballas alacak varsa geç kalmayın. Yavaştan arkadaşlar gördüğünüz gibi toplanmaya başladı. Araçları marşaya getiriyorlar. Şu anda, e, sunucumuzda onaylı bir şekilde hiçbir çete mevcut değil. Siz de gelip yerinizi alabilirsiniz. Gelip Grove'u, Vagos'u, Ballas'ı, e, kendi çapı alabilirsiniz. Çünkü hiçbiri onaylı değil. Arkadaşlar daha onayla, onaylattırmadılar. O yüzden gelip alabilirsiniz. E, gelip alabilirsiniz beyler. E, başka kamyonculuk mesleğimizde burada, e, kamyonculuğa da başlayabiliyorsunuz. F iki rapor sistemimiz. E, F ikiden rapor açıp direkt, e, yanınıza yetkili arkadaşlarımız geliyor. Onun dışında, e, Last Roleplay Discord adresinden arkadaşlar, e, destek talebi ticket açabiliyorsunuz. Ani cevaplar alıyorsunuz.
Kaan.
Açtım. Bir dakika, yayın, videodayım.
Kaan.
Videoya gelmek istiyorsan gel Umut. Zaten baskın attım videoya. Beyler e, şöyle söyleyeyim. E, Discord'dan destek talebi açtığınız zaman ticket olarak size on beş dakika içinde cevap geliyor abi. E, kanıtında yani bunu ben size e, şey olarak belirtiyorum. Ben buna kefilim. on beş dakika içinde abi cevap geliyor. Her türlü yardımcı oluyoruz size. E, videoya selamlar demiş Umut. Umut konuşabilirsin kanka.
Ha ne bileyim kanka. Hiç videoda olduğunu düşünmemiştim.
E, yabancı değilsin. E, bu destek talebi ticket'tan bahsettim Umut Bey. Şu an hani çoğu şeyden bahsettim beyler. Fiyat hakkında daha çok bilgi almak isteyen arkadaşlarımız Discord Last Roleplay'e gelebilir. Açıklama kısmında sunucu hakkında bütün bilgiler mevcut. Her şeyi gösterdim. Araba ve silah fiyatlarını, sadece e, yetki fiyatları ve e, donate skin fiyatlarını da gelerek öğrenebilirsiniz Discord adresimize. Dediğim, dediğim gibi meslekleri de söyledim. Şunu da söyleyeyim. Ş-, e, sunucumuz çete ağırlıklı, hem yazılı hem sesli sunucu. Çete ağırlıklı ilerliyoruz. Ama tabii ki de ha onu da söyleyecektim.
Bu arada mafyalar da kurulmaya başladı ya.
Çete ağırlıklı ilerlememize rağmen e, şu anda iki tane mafya ailesi de yavaştan temelini attı, kuruluyor diyelim. E, sunucuda
Peki Kaan'cığım sen mapleri gösterdin mi?
hayır, onu da seninle gösterelim istersen. Sen git, tamam git çek.
Tamam ben gideyim çekeyim seni o zaman.
Arkadaşlar onu da şöyle söyleyeyim. üç gün açılalı. Bak sunucu açılalı üç gün oldu. Yerinizi kaçırmayın. Grove, Ballas ee, onaylı değil şu anda, gelip alabilirsiniz. Ekip halinde gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Evet şöyle bir tamam şöyle bir rol ortamımız, çeteler için bir rol ortamımız var ki hiçbir çete burayı bilmiyor abi.
Bak burası var bir tane. Çeteler için.
Ballas olsun, Grove olsun, kendi şap Ballas biliyor mu?
Aynen. Ballas biliyor, Ballas biliyor. Ballas kapattılar, hatta buraya taşımak istiyorlar kanka şu anda.
Yani burası beyler rol şöyle bir rol. Gördüğünüz gibi bak buradan bir yol var. Arkası çok mü-, e, müsait. Şurada tel örgüler var, zıplayıp giremiyorlar. Rol yapacak çok güzel ortamlar var. Şu evlere bakar mısınız abi? Bak şurada bile ana ev burası. Bakın ana ev burası. Burayı alabiliyorsunuz. Garajı dahi var. Diğer yere Umut Bey çekebilir bizi. Diğer yere Umut Bey çekebilir bizi. Birazdan çeker. Dediğim gibi beyler gelip e, ekibinizle beraber e, onay için talep açabilirsiniz. Ama pembe onay için en az beş kişi gerekiyor.
Şimdi Kaan'cığım bak buraya bir besmele çekerek geleceksin.
Evet.
Bak karşı zaten böyle bir böyle bir şey görüyorsun, böyle bir sağlam bir şey
Aynen.
Sağlam bir şey görüyorum karşıda.
görüyorsun. Şimdi yavaş yavaş git kanka. Bir besmele çek, öyle adım at.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz beyler. Burada da sağlam bir e, mekanımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi şöyle on numara, yani burada sevkiyatlar mı olur, neler olur. Artık şuraya bakar mısın ya? Bu hangi sunucuda var? Bak bak. Şuraya bak. Bak beni gaza getirdiler. Kuracağım atmaca ailesini. Abi şuraya bakar mısın beyler? Yani çok çok güzel. Burası e, rol yapmak için rol yapmak için çok iyi bir mekan.
İçi de var. Ha, bura var.
Buranın içi dışı bak görüyor musun? İçine bak.
İçi on numara. Benim yürüyüşümü düzeltin.
Oğlum kanka düş...
Kim yaptı bunu ya?
<laughs> Kanka baksana bak bak.
Ne?
Kanka düşünsene. Bir baron to şey baron toplantısı falan yapıyorsun burada.
Aynen.
Yapacağız yapacağız.
Ya.
Burada bir baron toplantımız var. Beyler gördüğünüz gibi bak. Bu rol ortamı kimde var abi? Kimde var bu? Bu paket kimde var? Şimdi yorumlarda şey gelecek. Abi o sunucu var. Alkış alalım o arkadaşı şimdiden. Beyler gördüğünüz gibi böyle bir şey yok. Burası Atmaca'nın ee, özel... Ne oluyor lan?
Aa <laughs> öldü.
Sanki molotof attı gitti kendine. Beyler yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz.
Lan yok yok, bombayı pat.
Yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Daha göstermek istediğiniz yer varsa söyleyin çabuk, e, dakika ilerlemesin. Beyler rol ortamları böyle bol bol rol ortamları mevcut. Gördüğünüz üzere on numara rol ortamları mevcut. Burası daha çok böyle illegal sevkiyat işleri. Burada benzinci benzin alabiliyorsunuz. Burada araçlarınıza helikopter, uçak sunucuya gelecek, alabilirsiniz arkadaşlar.
Ha. Grow map'i de var. Onu da gösterelim.
Ee, tamam, çeksinler beni. Aynen Grove Map'ine de geldik. Şimdi arkadaşlar Grove Map'ini de göstereyim. Grove Map'i de rol yapmak için güzel bir map. Akşamları e, gördüğünüz gibi evet, girişi buradan.
Burada.
Umut Bey işini çok iyi yapıyor. Kendisi cidden çok büyük bir adam. Ee, gördüğünüz gibi girişimiz böyle. Grove Map'i şöyle gösterelim etrafı. Grove'umuz da böyle beyler. Dediğim gibi Grove şu an boş. Bak Grove şu an boş. Onay alana kadar her yer boş. Grove'da onay alınmadığı için Grove boş. Gelip arkadaşınızla beraber alabilirsiniz. Kendi shop boş. Ee, özellikle kendi shop falan boş. Anlayan anlar. Ee, ondan sonra Ballas, bunlar onaylı yerler değil. O yüzden gelip buraları alabiliyorsunuz beyler. Ama ekibinize gelip onay videosu çekerek. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Her gün bir video, bir canlı yayınla karşınızdayız. Görüşmek üzere. Bay bay.